Fiyat açıkladı. Açıkladığı fiyatta dedi ki buğday 8250 lira dedi. 8250 liradan buğday satan var mı?
6000 liradan sattık.
8250 liradan buğday satamadık. Toprak Mahsulleri Ofisi buğdayımızı 7,5 liradan aldı. Bununla mı kaldı? Hayır. Toprak Mahsulleri Ofisi dedi ki ÇSK belgesinde ne varsa onu alırım. Hani hepsini alacaktınız? Hani çiftçiyi mağdur etmeyecektiniz? Ne oldu? 20 ton, 30 ton, 40 ton, 100 ton teslim etmesi gereken çiftçi 10 ton teslim edebildi.
Ne telefondan ne de internet üzerinden bilgisayarla ofisten bir türlü sıra alamadım. Yaklaşık 70 ton civarında buğday üretmeme rağmen 16 ton civarında buğday teslim edebildim.
Çocukluğumdan beri çiftçilik yapmaktayım. Geçen yıl buğdayda bir randevu alamadık Toprak Mahsulleri Ofisi'nden. Daha sonra tüccara verdik. Tüccar da bizi zarar ettirdi. Bu sene fiyatlar yine düşük kaldı. Süt fiyatları bugün 14,5 lira 1 litre süt. Köyde verdiğimiz. Yem fiyatları çuvalı 600 milyonu buldu. Tarım bitti, çiftçilik bitti. Hükümetten tarımcı hayvancılığı ithal etmemesini istiyoruz.
Tamam ayazlı. Hadi yine görüşürüz. Şunun yanına binsen onda tutunacak şey var diye söylüyorum. Bunda yok.
Nereye gidiyor?